Halime teyze!
Oo, Elmas kızım, gel gel buyur.
Girmeyeceğim Halime teyze. Senden bir ricam olacak.
Söyle kızım, başım üste.
Sağlık ocağına bir hademe alacağız. Sen bilirsin. İhtiyacı olan iyi birini buluver.
O kolay, gel de bir çay demleyeyim sana.
Sağ ol. Daha gidip yemek yapacağım. Ha, pazar gününü unutmuyorsun değil mi? Konu komşuya da söyle.
Merak etme sen.
Hadi hoşça kal.
Güle güle kızım, oturmaya da gel.
Olur, gelirim.
Ah, çok sıcak.
Ee, usludur. Şu kire bak. Kokmuşsun vallahi. Hmm.
Mendil koymaca, ip atlama.
Kışın hastalıklardan korunmak için ne yapmak gerekir anne?
İyi giyinmek, dengeli beslenmek ve zamanında uyumak tabii. Pazar günü okulda kadınlara bir toplantı düzenledim. Çocuk ve anne sağlığını konuşacağız. Bir sakıncası var mı?
Yo, ne sakıncası olacak?
Ah, sen miydin? Hoş geldin.
Ne o kız, içeri almayacak mısın beni?
Ah, buyur gel.
Sağlık ocağındaki Elmas Hanım'ı bilirsin. Hani müdürün karısı. Bugün bana geldi. Sağlık ocağına bir hademe alacaklar. İyi birini bulmamı istedi. Ben de seni söyledim. Ne dersin?
Vallahi bilmem ki Halime teyze.
Kız bunda bilmeyecek ne var? Kimin eline geçer böylesi? Devlet memuru olacaksın. Maaşın, emekliliğin olacak, daha ne?
İyi ama...
Hadi hadi. Üç gün tarlaya gidip beş gün oturmakla bu düzen yürür mü? Pazar günü birlikte gideriz toplantıya. Orada Elmas Hanım'a tanıtırım seni.
E, otursaydın.
Geç oldu. Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol, iyi geceler.
Tabii korunmanın çeşitli yolları var. Bunu daha önce uzun uzun anlatmıştım. Bunlardan herhangi birini seçebilmeniz için bir doktorla görüşmeniz gerekiyor. Örneğin hap kullanan arkadaşlarınızdan bazıları adet gecikmesinden şikayette bulundular. Aynı şekilde spirali de her bünye kabul etmiyor. Tabii böyle bir durumda kocalarınızın korunması gerekiyor. Evet hanımlar, bugün söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ederim.
Bunun adı Gülbahar Elmas kızım. Söylediğin iş için bundan daha iyisini bulamazsın.
Merhaba. Halime teyze söylediğine göre mesele yok. Yarın bana gel, girişini yapalım.
Hı hı.
İyi, yarın görüşürüz.
Al kızım, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Hı hı, tamam.
Baba, annem geliyor. Hoşça kal.
Güle güle. Merhaba.
Merhaba. Ali'nin annesi miydi o?
Evet. Sağlık ocağında hademe kadrosunu aldık. Birlikte muamelesini yaptık da.
Ya. Benim kulübe uğramam lazım. Avukat Saffet'e söz vermiştim. Siz gidin.
Peki.